Ansızın bir kara su iner deniz fenerinin gözlerine. Fener kör olur ve ağır ağır uyanmaya başlar deniz dibinin devleri. Koç sürüsü dalgalar toslaşır gerine gerine. Ötede yıkkın bir balıkçı köyünün çiçeksiz evleri. Evler ki denizlerde olup bitenleri bilmez. Bense bu kaderi iyi bilirim. Benim adım Kepez. Yıldızlar olmadı mı, dolunay olmadı mı, gökyüzü de kördür. Yüreğindeki kara bulutlar durmadan yıldırımlar kusar. Yorgun bir gemi oturur kayalara. Karışır birbirine dua ve küfür. Korkuysa şapkasını her zaman kapkara bir dala asar. Bir yosun tarlasında dinlenirken gördüm ölümü kaç kez. Selam verip geçti gülümseyerek. Ben korkusuz Kepez. Kaç sünger ve inci avcısının kanına girdi bu denizler. Kaç taze gelin ihtiyarladı bu ufuklara baka baka. Her sabah neşeli bir ıslık aydınlığına evden çıkıp gidenler ya döndüler ya da hiç dönmediler yaralı akşamlara. Yalnız kalmayınca, aç kalmayınca oğlak kuzu melemez. Ben ne dramlar yaşamışımdır bu kıyıda. Ben Kepez. Mutlu insanlar da gördüm, gelip kollarımın arasında sevişen. Ama uzun sürmedi şıngır mıngır kristal ömürleri. Ne çığlıklar işittim rüzgarlardan mevsim mevsim değişen. Hele de yitik ekmekler gibi ayrılık türküleri. Tedirgin martıların kanatları vururken gez. Ben dilsiz bir görgü tanığıyım. Benim adım Kepez.
Gün kısalır, bir gecede değişir renk renk haritam. Gün uzar, sızlayan süslü bir göğüstür tarihi kadim. Sırdır, ayıptır. Gördüklerimin hepsini anlatamam. Gemiler gelip geçerken kaç dilden hüzünlü şarkılar dinledim. Gül yanaklı, lale dudaklı, ne güzeller gördüm. Gitti, gelmez. Ben hep aynı yerde beklerim. Benim adım Kepez. Bazen denize küser de gökteki yıldızlarla konuşurum. Bazen gidemediğim yerleri okşamak isterim, bulamam ellerimi. Ay doğarken başlar en uzun süren sarhoşluğum. Asırlar kemirse de koparamazlar zincirlerimi. Kimse kirli ayaklarıyla üzerimi tepeleyemez. Ben beş vakit sabrın gül suyuyla yıkanırım. Benim adım Kepez.